Hadi bakalım sevgi pıtırcıklarım. Benim artık gitmem lazım. Ee, sevgilim evde hasta. Gidip çorbasını içireyim bari. Aman da aman.
Biz seni bırakırız kuzi. Özgür görüşürüz.
Bu iş sonsuza kadar bitti.
Senin de parmağın var değil mi Pelo bu işte?
Herhalde kızım. Artık bana da bir hediye alırsınız yani.
<laughs> Ayıp ettin kuzen. Hediyenin lafı mı olur? Sana feda olsun.
E bundan sonra dörtlü takılacağız değil mi? Hayal ettiğimizdeki gibi.
Evet, süper olacak.
Ben de şu Melih'i arayayım. Gerçi kerataya kızgınım fakat büyüklük bende kalsın. Alo kanka. Geçmiş olsun. Hastaymışsın. Anladım. İlacını getiriyorum şimdi.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne ilacı?
Evet evet geliyoruz. Daha doğrusu Pelin geliyor. Biz gelmiyoruz. Siz ikiniz yalnız kalın.
Neredesiniz?
Kapının önündeyiz. Geldik sayılır. Hadi bay.
Çabuk kalk. Kalk hadi kalk. Giyin hemen giyin.
Ne oluyor Melih?
Ya ne diyorsam onu yap işte hadi.
Canım ya çok mu hastaymış? Aman git de kendin gör. Gel bakalım. Öpüldünüz şekerler. Hadi.
Bay bay kuzen.
Hadi kızım hadi.
Biri mi gelecekti?
Ya sana ne? Ne diyorsam onu yap işte. Gir şu dolaba.
Olmaz öyle şey Melih. Saçmalama.
Ben istiyorsam olur, gir dedim sana.
Hayatta girmem o dolaba. Ne sanıyorsun sen ya kendini?
Didem, şu dolaba gir dedim sana.
Olmaz Melih.
Bana bak, ya adam gibi şu dolaba girer, bir süre sesini çıkarmadan efendi gibi durursun... ya da sana öyle şeyler yaparım ki hayatın boyunca unutamazsın. Hadi.
Sesini çıkarırsan sana yapacaklarımı hayal bile edemezsin. Alo aşkım. Ya kusura bakma yataktaydım da. <clears throat> Şimdi yetişebildim telefona. Heh, açıyorum hemen.
Canım.
Hoş geldin aşkım. Gelsene.